Bir kişinin kalbi dosdoğru olmadıkça, istikamet bulmadıkça imanı dosdoğru hale gelmez. Kişinin dili dosdoğru olmadıkça da kalbi dosdoğru hale gelmez. İman, Allahu Teala'nın insana ihsan ettiği en büyük ve en önemli nimettir. Bütün hayat içinde bu imanın korunması, son nefesin imanla verilmesi, ebedi hayatın selameti bakımından ilk şarttır. İmanın korunması demek, küfür ve şirke düşmekten kaçınmak olduğu gibi, aynı zamanda imanın bid'atlarla karıştırılmaması, yakin ile kuvvetlendirilmesi ve böylece doğruluğun sağlanması demektir. Bu mübarek hadisi şerif, dosdoğru iman için barındırdığı niyetler, sevgi ve yönelimler bakımından sağlam bir kalp gerektiğini açıklıyor. Peki böyle bir kalbe sahip olmanın yolu nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun için de dili işaret buyuruyor. Doğru kalp için doğru sözlü olmak gerektiğini açıklıyor. Yani sözlerimiz doğruysa kalbimiz doğru, kalbimiz doğru ise imanımız doğru. Anlaşılıyor ki İslam ahlakının en önemli prensiplerinden biri olan doğru sözlü olmak imanla irtibatlıdır. Her mümin dilin afetlerinden kendisinde hangilerinin bulunduğunu tespit etmeli, bunlara dikkat ederek kalbini ve dolayısıyla imanını sapmaktan korumalıdır.